Gol! Amed Sportif Faaliyetler bir sıfır öne geçiyor. Veli'nin attığı gol. Dakika on yedi. Gol Veli. Veli'nin attığı golle bir sıfır önde Amed Sportif Faaliyetler. Mücadelede on yedinci dakika savunmadan çıktı geldi. Vurdu kafayı Veli ve Veli'nin attığı golle bir sıfır öne geçiyorlar. Amed Sportif Faaliyetler bir sıfır önde. Bir kez daha izliyoruz. Orta ceza sahasına Veli bomboş vuruyor kafayı, topu filelere gönderiyor. Gol Veli, dakika on yedi. Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü sıfır, Amed Sportif Faaliyetler bir. Maça iyi başlamıştı. İkinci dakikada Adekanye'nin attığı gol. VAR'da inceleme yapıldı. Gol geçerli olmamıştı. on yedide Veli'nin attığı gol. bir sıfır önde.